Erbakan yerli araba yapacağız deyince Cumhuriyet Gazetesi manşet atmıştı.
He. Bak işte Erbakan araba yapalım diyor. Cumhuriyet Gazetesi manşet atıyor. Ya biz içecek bira, bira bulamıyoruz. Meseleye bakar mısınız? Evet. İçecek bira bulamıyor. Ne arabası? Şimdi böyle bir karşıt var yani. yüz yıl videosu yapıyorlar. Kıbrıslı mücahitleri koyacaklarına karşıt E O K'nın adamlarını koyuyorlar kahraman gibi. Bu yanlışı yapıyorlar. Ondan sonra Kemal Kılıçdaroğlu'na bunu dillendiriyorlar. Bunu nasıl yaptınız diye. Ya bu işte böyle bize niye saldırıyorsunuz? Böyle şey için saldırılır mı? Biz orada sadece karşıtları görsünler de yaptık. Hani böyle bir kifayetsiz varken yani yüzde seçim olsa yine AK Parti'ye oy vermek akıldır yani. Gereklidir. Ama bu demek değil ki ona oy verdik tam da her şeyi dört dörtlük istediğimiz gibi. O yanlışları da söyleyip düzeltmek o da bizim vazifemizdir. Onun için her defasında söyleyeceğiz. İster beğensin, ister beğenmesin, ister muhalefet.